Öncelikle bize merhaba oyun severler. Bugün Kerem'le birlikte zengin fakir çekeceğiz. Hem de bayağı çekeceğiz. Ee, şimdi benim tableti format attığım için zengin fakir map'i gitti. O yüzden biz Kerem'le yeniden şöyle bir ev yaptık.
Arkadaşlar kesinlikle ben yaptım. İçini Muhammed ayarladı bayağı.
Ha, içini ben ben ayarladım.
Aynen.
Kerem'i dışı ayarladı.
Nasıl olmuş arkadaşlar? Bu Kerem Muhammed ilk başta öyle bir mantıkla yapmadım ama değiştirdik.
K M. Kerem'in K'si, Muhammed'in M'si.
Aynen öyle sonradan şey.
Rabia da burada pandalar spamladı.
Aynen deli.
Neyse hadi videoya geçelim. Oh ne güzel, yepyeni bir yere taşındım. Oh, aa! Lan bu zengin Kerem abi değil mi? Abi hemen uğrayayım da bir selam vereyim. Hemen şöyle bir Kerem abi ziyaret edeyim.
Aha golemler.
Tık tık. Ah.
Lan bu kim lan? Kim o? Heh.
Ah. Ne haber? Ay pardon.
Heh.
Ne haber zengin abi?
Lan sen kimsin?
Benim ya. Muhammed. Fakir olan.
Yo ben seni tanıyamadım daha doğrusu, üstüm falan.
Ha abi ya, tarzımı değiştirdim o yüzdendir.
Bakayım mı? Evin nerede?
Evim yok. Buraya yeni taşındım.
Bana bak.
Ne?
Şimdi git evimden.
Aa! Ya tamam. Aa!
Ben seni tanımıyorum lan. İnanmadım ben senin şu an Muhammed olduğuna. Kandırıyor ya, şunlara bak.
Tamam.
Aslında böyle bir sürü para var ama beni kandırıyorlar. Lay lay.
Ya.
<laughs> Çok iyi be. Böyle. Şuna bak, bir sürü para var.
Of, yine topraktan kendime bir ev yapacağım. Oh en sonunda. Küçük ama yine de idare eder.
<laughs> Manzaram çok iyi. Aa, bak şu beni kandıran hala orada bekliyor.
Hmm. Ah yine mi ya? Gizlice gireceğim. Eski zamanlarda olduğu gibi.
Ne yapıyor lan bu? Neden benim evim buraya geldi? Ben gördüm onu sanki.
Eyvah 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 eyvah.
<laughs> Gel bakalım.
Koş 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 koş.
Koş koş. Kesin buralarda bir yerde.
Yine ölmek istemiyorum. Yine, yine ölmek istemiyorum.
Lan, lan ses var.
Aa nerede kaldı?
Evimden sesler geliyor. Aha gel buraya. <laughs> Daha zaten elmasları koymadım ki. Sen nereye benim eşyalarımı çalmaya geliyorsun?
Her an benim sesimi duyabilir.
Gel buraya.
Aha, seni görmüyorum zannetme. Kaçma! Kaçma! Gördüm seni. Gel buraya. Gel buraya. Gördüm seni. Nereye gitti? Nereye gitti? Sen demek <laughs> gördüm seni.
Ka
Kesin buralara bir yere kaçtı. Nerede lan bu? Allah Allah.
oh.
Neyse gitmiş sanırsın. Şu bari arkalara bakayım. Aa panda panda. Gıdı gıdı gıdı.
Kaç kaç kaç.
Lan. Ya bari evimde uyuyayım.
Eyvah, golemleri var.
Evime geleceğim ya ben bir.
Be beyler ben hemen şöyle bir çıkayım.
Golemler. Golem.
Hay salaklar.
Lan. Camda birisini gördüm sanki. Bak bak merdivenden çıkıyor birisi. Bu kim lan?
Ne? Ne? Nasıl? Nasıl olur bu?
Selam. <laughs>
Aa! Hayır, yine ölmek istemiyorum.
Sana bakıyorum.
Öf ya. Bu yine kedi fare gibi oynuyor benimle.
Dur ya.
Merhaba.
Git lan.
Lan sen ne cüretle benim ön, benim topraklarımı alırsın.
Ay git.
Abi tamam abi, bir şey yapmadım abi. Abi ben suçlu değilim abi. Abi istediği veririm abi.
Bari şurayı kapatayım. Belki kıramam.
Hmm. Havuz saklamak için güzel bir yer.
Ne güzel ne güzel. Lan.
Allah.
Lan sen gene mi geldin?
Kaç kaç kaç.
Parkursa seni.
Ne haber lan veletler?
Lan! Golemler saldırın.
Ha saldırmıyor ki mallar. Eee salak.
Lan! Nerede? Nerede o? Nerede o? Bu sefer çok sinirlendim. Beni aşağı mı atacaksın sen?
He ne olmuş?
Seni? Ne olmuş mu?
He? Allah oku var. Tutuyorum. Öf ya öyle öyle anca çıkıyorum. Buradaki has hastanedekilere anca toprak verebildim. Dedim ben fakirim, benim hiçbir şeyim yok ya üf yine. Ama Kerem abi niye tan... Bir dakika lan. Bunun ismi ne? Abi ee, barış sağlamaya geldim. Kerem Dream. Eyvah.
Ne oldu lan? Sen kimsin?
Abi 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 ben.
Senin sesin bana sanki Geldi ama yürü git.
Diyorum ya.
Yürü git.
Abi senin beynini yıkamışlar.
Gel lan buraya, ne diyorsun sen?
Senin beynini sabunla yıkamışlar böyle vıcık vıcık.
Gel lan buraya. Aa!
Hop. Ne?
Emin misin bu?
He. Allah. Ya beni vursan ölürüm. Ah!
Lan?
Düştüm. Kaç. Kaç. Geri geliyor. Geri, geri çekiliyor. Geri çekiliyor.
<laughs> Gel buraya.
Lan yanlış yere koydum.
Merhaba. <laughs>
Allah.
Geleyim mi? Aa, komşu komşu.
Ya gelmezsin ki. Yürü git.
Gelemem mi?
Aa!
Adam ol.
Eh. Lan nasıl burada durdum? Neyse ondan uzaktayım.
Gene gidiyorum bir yerlere.
Griyim ya, beni göremez.
Ya dur bir. Evin arkasına bakayım.
Ee, vay salak.
Yok lan, buraya gideyim bari.
<gasps> Geliyor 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 geliyor.
Buraya gideyim. Ah, aynen evin arkasına geldik. Pandalar burada.
Aa! Allah! Hop hop. Parkur style'la. Koş koş koş. Biz de az bir şey biliyoruz herhalde.
Ben çok bir şey biliyorum.
Ah düştüm. Düştüm düştüm düştüm.
Çık gene, gene çık.
Kaç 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 kaç. Burada beni bulamaz. Allah yarasalar var. Çok korkarım ben.
Nereye gitti ya? Üf, gene kaçırdık elden.
Görmüyor kör.
Bana birisi kör mü diyor?
Bu da her şeyi duyuyor.
Allah Allah ya. Oğlum harbi lan. Acaba bu bizim eski Muhammed mi? Lan!
Ah! Ya abi bekle. Ve öldürmeden önce bir son sözlerimi söyleyeyim.
Ne var lan?
Son sözlerimi söyleyebilir miyim?
Söyle. Bana bak.
Gel kulağına söyleyeceğim.
Tamam gel. Şimdi yürü git.
Hayır hayır hayır. Aa, sadece son sözü söyleyeceğim kulağına, o kadar. Lütfen ateş etme.
Söyle.
O mızrağı götüne sok. Aa! Ya üf, ne yapmış? Ee, Panda Hanım, e, ben şunu alabilir miyim abi? Yürü git.
Sen git lan.
<gasps> Pandayı öldürdün. Oh my god. Musindeyu.
Lan düştüm.
Ne?
Oh!
Ha salak.
Ayağım. Lan gel lan buraya.
Allah! <laughs> Abi ben bir şey yapmadım abi.
<laughs>
Abi ben bir şey yapmadım abi. Abi o kadar yapma abi. Abi sal beni abi.
Lan.
Abi lütfen. Ay yemin ederim bir şey yapmadım abi. Abi ben bir şey abi. Abi ben masumum abi. Abi ben sadece bir ekmeğimin peşindeyim abi. Abi sal beni abi.
Gel gel salacağım. Gel sana para vereceğim ama gel.
Para mı?
Hı?
Sen ciddi misin? Lan.
Al sana para.
O parayı götüne sok.
Sok. Ben burada bir şeyler yapıyormuşum. Sen acaba bu ne yapıyor diye beni arkadan izliyormuşsun.
Benim evim nerede? Pandacığım sen göbeğini kaşıyacağım. Kıtı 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 kıtı.
Hadi şan.
Hacı Şakir mi?
<laughs> Çok komik.
Ya. Hazır uğraşıyorken ben gideyim.
Neyse o kadar yeter. Lan!
<laughs> Ya ama her seferinde görüyorum bro.
<laughs> Sen bilmez oyuncusun. Tamam hadi. Git bir canı.
Vallahi mı?
Git bir canı. Sence vallahi mı lan? He? Vallahi mı?
Hayır hayır hayır.
Gel gel seni evimi gezdireceğim.
Abi hayır hayır. Hayır hayır.
Lan evimi gezdireceğim oğlum, neyine kaçıyorsun gel.
Hayır. Ya vuracakmışsın gibi duruyorsun.
Yoksa vururum.
Tamam abi, tamam abi.
Evimi gez. Gel ilk önce yukarıdan başlayalım.
Tamam abi, tamam abi.
Niye biliyor musun yukarısı?
Niye?
Yukarıdan başlıyoruz. Çünkü yukarısı seni öldürmek için daha iyi bir şey.
Niye? Aa!
<laughs>
<laughs> Yeter artık. Yeter artık, ona haddini verme zamanı geldi. Hey sen! Alo! Şşt!
Ne var lan?
Götümü ye.
Gel lan.
<laughs>
<laughs> Gel. Gel.
Beni ittirdiğin için sağ ol.
Bak sana sağ ol. Bak şu an sana sağ ol.
Aa!
<laughs> Sağ ol.
Ya sen mi gel sen? Sen neredesin? Alo.
Buradayım.
Alo, al kalkanım var lan benim. Kalkanım var. Köylü toprağa takasın var mı? Toprağa takasın var mı? Yok. Ah. Totem.
<laughs>
Ah götüm.
Aa, çok komik.
Birader şunu yapmaz mısın?
Bu adam beni çok güldürüyor. Lan. Bak tamam, adam akıllı sana evimi gezdireyim mi?
Kaç kaç. Tamam tamam. Aa!
Sen kaşındın.
Bir vurma lütfen, bir vurma.
Ne yapacaksın?
Bir vurma bak. Bak hatta al al. Bak.
Ne ne?
Al. Bak kendimi buraya koydum.
Lan? Sensin lan.
Aa! Aa! Öldürme. Öldürme.
Tamam o zaman.
Hayırdır? Sana kürekle vuracağım.
Oh. Aa.
<laughs> Çok komik ya. Şimdi buna bir tuzak hazırlayayım. <laughs> Evin içine gömeceğim.
Ee, duydum ki.
Lan. Lan! Ne bakıyorsun lan bana, gel.
Allahu Ekber. Bak tas tasmam var, belki sana takarız. Allah. Bir kere daha vur söylüyorum. Bismillah. Oha!
<laughs>
Ama yuh!
İşte bu.
Biraz koyun aldım, tövbe, ne yapıyorsunuz? Çiftleşiyorsunuz mu?
Ne diyor lan bu?
Koyunlar çiftleşiyor.
Bu nerede lan? Dur bari takas yapayım şöyle. Evime de golemler kurur artık, ne bileyim. Aa, fakir de burada. Gel lan buraya.
Abi lütfen abi.
Evime bir şey yapmazsan tamam vereceğim.
Yapmayacağım yapmayacağım valla. Ben...
Bir dakika, bir kere vurayım canım. Dur gel.
Abi sen vuramıyorsun.
Hareket et. Lan koyun seni.
Sen vuramıyorsun.
Lan koyun seni.
Oh. Ama benim eşyalarım düştü.
Gel lan buraya.
Böyle adilik olmaz mı?
Gel lan takas. Lan gel lan. Niye kaçıyorsun ya?
Hmm.
He.
Abi bana bir odun verir misin kendime? Üç tane odun verir misin? Kendime yatak yapacağım.
Ne?
Üç tane odun verir misin? Kendime yatak yapayım.
Ben de odun ne yapsın oğlum ne?
Hmm, zengin adamsın, her şey ne bok varsa vardır diye.
Ya. Odunu ne yapayım oğlum ben? Şuradan kafasına.
Ne diyorsun oğlum?
Lan. Bak sana şey yapıyorum, gel bak. Bak oh sen tarla oldun. <laughs> Bir baksana etrafında. Tarla. Lan tarlamı niye kırıyorsun?
<laughs> Kucağıma düştü.
Lan. Bak şimdi. Burası. O
Hop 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 hop. Mahvedeyim bari, hop. <laughs>
Ya gel oğlum bak, sen bana bir şey yap yaptıkça ben de sana yapacağım. Bunu bilmiyorsun.
Aaaa!